Ark Pugnaca'nın 5. bölümünden selamünaleyküm arkadaşlar. Bizim kunduzu getirdim, ışınladım. Hala yaşıyormuş. Ve narko toplamaya başladım. Ama deli gibi ağaç topluyor bu. Bakın. Odun 760. Odun 440. Şunlardan bile deli gibi meyve ve odun topluyor. Bunun üzerinde ne oluyor ya? Ateşti. Silah falan da yapabiliyormuşuz. İlginç. Başka ne yapılıyor? Sera malzeme. Oha. Üçgen tavan yapılıyor. Başka? İkinci silah. Bu ne? Kelepçe. Çok saçma sapan bir şeyler var. Kaç level oldu? 572 level. 50K'ya HP verdim. Bir tık hareket hızı versek üretim bir şey ürettirmeyeceğiz ki biz buna. Fiziksel hasar. Biraz da ağırlık da fena. 4750'ymiş. İyiymiş. Ben buna biraz narko toplayayım. Şu diğer mavi oklardan yapayım ben. Böyle giderken giderken. Adamım benim ya. Adamım benim ya. 2515 tane. Fiziksel hasar. Devam. Ben toplayayım geliyorum. Bakalım ne toplamışız. Hemen. Ay nereye basıyorum? F'ye basacaksın. 11.868 tane narko toplamışız. Peki bu şey ne kadar ne istiyor?
Silahlar. Cephane. Bu ne içindi ya? Ha, tüfek vardı onun içinde. Barut 50 tane, metal külçe 5 tane, narkotik 50 tane. Bunu yapmamıza imkan yok. Ama şunu yapabiliriz. Narko dur. Almadık ki narkoları. Ya şunu da elinden bırak ya. Ver bakayım narkolarımızı. Lan o değil lan. Şundaydı. Ve 10, 20, 30, 40, 58 binde odun topladı. Canavar ya. Çürümüş etlerimiz şuradaydı sanırım. 1700 tane de çürümüş etimiz var. Gir. Çürümüş etler alma. Oha, 4000 tane. Neydi? Silahlar, cephane. Buydu değil mi? 10x. Bas anasını satayım, kaç tane basabiliyorsan. 47 tane bastık. Bunu da buna koyalım. Gidip bir şeye vuralım bakalım. Kaç torpor verecek? Lan bir şuna ya. Bu ne? Terzi. Kaç K? 10K torpor var. Öf. Teke bayılttı. Sende kaç torpor var? 1,5. O terziyi almayacağız tabii ki. Kaç K altı varmış? 16K'da altı varmış. Şunu seviye bassın bari. Fiziksel hasar. Güzel. Şimdi bir şeyler bayıltabiliriz. İşte. Hadi gidelim bir tane anki bulmaya. Bir tane drop geliyor. Basit pompalı tüfek var. Anki yeri var.
Pompalı tüfek işimize yarar. Bir bakalım. 747 vuruyor. Oo. Şimdi alalım. Evet. Hadi gidelim. Evet, hani bahsetmiştim ya 3 tane Ancient var diye. Bunlardan biri de Burex. 3 milyon health var. Bundan Instant Golden Kibble çıkıyor. Bunlarla da Prime'ları evcilleştiriyorsunuz. Evcilleştiriyoruz daha doğrusu. Geleceğim, sen de keseceğim yavrum. Ama şu anda değil. 3 milyon health ne demek? Oo, Rock Elemental. Bu bayıltamıyoruz zaten. Onun için top lazım. Evet, bir tane bulduk. 27K torporu var. Buna iki tane sıksam yeter herhalde şu anki. Nereye gittin lan? Neye evcilleşiyordu? Sıradan mama, mejo falan. Sıradan mama ile evcilleşiyor. Bunu alacağız. 649 level, level de iyi. Şöyle uzaklaşalım biraz. Gel buraya. İki tane sıkacağım. 19K torporu verdi. Güzel. Ne sıradan mama, mavi olanlar. Var mı üzerimizde? Bakın görüyor musunuz? Şu, şu, şu. Gerisinde mejo ile yapacak bir şey yok. Acıktıran şeylerden kalmadı elimizde. Evet. Torpor nasıl? Fena değil. Böcek savar niye çıkıyor? Ben onu anlamadım. Böcekler gelemiyor muymuş? Efendi'si %100 hala. Acıktıran naneden yok değil mi? Yok. Şuna da mermi bassak güzel olur ha. Neydi bu? Cephane basit pompalı tüfek mermisi. Ne istiyormuş? Şöyle yazalım.
3 barut, basit mermi. Çok teferruatın var ya. Bunu üretmeye de barut. İyi de barutun içine barut ne istiyorsun? %19 bir tek mamayla. Ben sana başka mama versem? İlla basit mama mı yiyeceksin? Ha, bu mamalardan da vereyim ben sana. Hatta üstün mama vereyim. Şundan vereyim. 324 level daha gelecek. Oha. Hadi yavrum. Neyse biz eve gidelim. Bir anki eğri yapıp alayım da geleyim ben. Evde vardı. O iyi olsun. Burada kimse yok zaten buna dokunacak. Ne haber lan zibidiler? Anki eğrimiz var mı bakalım? Dolaba koymuş olabilirim. Şu ankilo yeri. 297 şey var. Oh. Bu da iyidir. Hadi gidelim geri. Last location. Evet, artık yoluna koyduk her şeyi. Daha yemedin mi sen? Oh, 23.710, 23.660 mı olacak? Yok. Kaçta yiyorsun oğlum sen? Basit mamanın birini yemiş. %10, %20 desen %60 edecek.
Mavi mamamız kalmadı başka. Ha, bu plan. Ha, plan. Ha, gerçeği buradaymış ya, şunu at. Hadi be yavrum, yiyiver. Abi sen ne şey etmez bir 23.625. Ha. 19, 39. Neyse bekleyelim bari. Normal başka diğer mamadan da yedi. Dördüncü mamayı yiyor şu anda. %59, 79, 20 verdi hatta. Üstü mama mı ne yedi anlamadım ki. Buradan bir mama yedi de. Kırmızılardan yedi herhalde. Bu ne? Sarı. Bronto yumurtası var. <laughs> Brontolar yumurtluyor muydu ya? Şuna ya plan at şunu ya. Peki. Hadi bakalım. Neyse bekleyelim bari. Evet, Titan boğa maması yemiş arkadaşlar. Deminden iki taneydi. Bu bir tane kalmış. Öbürküleri aldım üzerime. Şurada duruyorlar. 99.7'de. Aslında sadece mamayı harcamayabilirim de. Bir tane şeyle de iyi olabilir de risk atmak istemiyorum. 600, 650 desek 950, 974, 973 level olacak. Uy. Bakayım ne yedin? Bundan da yiyor. Evet, mamayı da yemiş. Yarısını ver bana, lazım olur onu. Hemen şeyini yedirelim. Aman giydirelim anki. Bir tane de şundan basalım. Yukarıdan bakalım metal toplaması nasılmış. Sen burada dur yavrum. Biz metal bulalım. Geleceğiz. Da. Şurada içeride yapalım ya. Ha şurada. Şuradan başlıyordu. Sen de orada. Anki gel bakayım. Bakalım. Hop. Abi çok hızlı bu ya.
Hala bir şeyler kırıyor. Ta buraya mı fırlatmışlar? Kırıyor hala. Ama çok hızlısın sen. Abi korkuyorum. Ne bu kadar hızlısın? Oo. Buralarda metal var mıydı? Hatırlamıyorum ki. Yanıyorsun. Sağ tuşu ne yapıyor? Yakıyor. Ama şey toplamıyor. Metale bakalım. Sağ tuşu hiçbir iş yapmıyor. Ama sol tuşuna vurduğumuz zaman gördüğünüz gibi içinde de hemen 50 tane metal külçe yapmış. Kaç metal? 5000, 6000 metal toplamışız. Sen şöyle 300K yapalım. Ağırlık 12.000. Oo. Üretim yeteneğini artırırız. Biraz da fiziksel hasar. 20.000 versek üretim yeteneğini de artırırsak kaç oldu? Metal külçe 70. 80. Bakın bakın üretime bak. O yani rafineriye gerek kalmadı. Bundan bir tane al yetiyor. Obsidian, cart curt. Ne lazımdı abime? Oha meyve. Onu nereden buldun topladın lan şimdi meyveyi? Abi çok fena bu ya. Buraya dağıta dağıta git.
Hayır, meyveyi nereden alıyorsun? Etrafta meyvelik bir şey de yok. 9000 tane taş. Bizim anki almamıza da ama dövdü kurusu almamıza da gerek yok. Taş da topluyor bu. Normalde çakmak taşın daha fazla toplaması gerekmiyor muydu? Ben şaşırdım. Acayip bir şey, burada bir şey olmuş. Yani sandık var. Yavaş, aklım çıkıyor ya. Shift'e falan basmıyorum ha. Bak, İngilizce okuyamıyoruz, bana Japonca şey çıkartıyor ya. Dağı taş yıkıyor. Metalin yanına da gitmenize de gerek yok. Ya bunu niye almadı? Merak ettim. Alamıyor mu gerçekten? Ya onu niye almadı ki? Neyse. Oo. Ömürlük metali kastık biz. Bu kaç seviye? 224. O kadar 400 vardı, almadım ben onu. Oo. Çok yönlü makina. Evet, yolumuz açılır itinayla. Allah sonra. Gelin gelin. Ana oğlum sen manyak mısın? Çiğ deri, bu deri de topladı mı? Deri de toplamış. Harbiden manyak bir şey bu ya.
Gel gel. Alasor gel. Gel gel. Gel gel. Ya ben oradaki şeye bakacaktım. Evet, şuradan döne döne çıkarız. Başka bir şeye gerek yok bundan ya. Bu varken elinizde. Çantada ne var? Nadir çık. Barut da çıkıyor. Allah Allah. Alırım vallahi. Bu şeyde nadir çiçek ve mantarlı ne yaptıydık? Bir şey yaptıydık biz ya. Bulana kadar aklı karayı seçmişti. Oha, 42 level gelmiş. Buna ne vereceğim abi? Fiziksel hasar 50k yapalım. Asıl üretim yeteneğine. Zaten seri yapıyor ki. Ha, şeyi daha fazla toplamış. 23.000 çakmak taşı, 19.000 taş. Şimdi şöyle biraz daha artıralım. Evet, var mı karşıma çıkacak olan? Bizim Piter'e yine başına bir iş gelmez inşallah. Fall damage falan da yok. Oh. Yok, varmış galiba, canı düşmüş. Tabii canı gidiyor. Ya gitsin ya, doldurur o. Oy. Oğlum neye bastım yanlışlıkla. Abi hayat ya. Her eve lazım. Sabaha kadar böyle metal kasabilirim ben ama.
Ama burnumdan tutulacağım yere gidince şimdi. Tamam, kaşınmazsan. Tamam, kaşınmazsan eve kadar gidelim. Ne kadar? 5, 10, oh, bayağı metal kasmışız. Üzerindekiler nereden gelmiş? At şunu. Eritsin. Vallahi sabaha kadar ben bununla metal kasabilirim ha. Hoşuma gitti ya. Lan ne yapıyorsun sen? Şurada devam et. Bak öleceksin, kaç oradan. Dedim. Sağ tuşla da şeyler topluyor. Oh oh. Bir de önce metali alsan, taş alacağına. Yolunuz mu tıkalı? Çağırın lan kiloyu açsın. Hele şükür. Var mı başka buralarda metal? Düşme düşme düşme. Ha, çekil önümden. Buradan geçmişiz biz. Bunlar ne? Rex 313. Neyse. Fazla kurcalamayalım. Hadi eve. Hadi eve. Şeye baktım da. Argent'a baktım da bulamadım. Gel bir tarafım sen de. Ama şuradaki dikenler sinirim bozdu. Abi, Of, benim etrafını kapatmam lazım buranın ya. Gerçi burada fazla durmayız da. Sen şurada dur. Bu dayım ne yapıyor burada? Bu içerideydi. Ben niye bu kadar ağırım? Ne var ki üzerimde? Bir şey yok. Niye ağır gidiyor? Sen burada dur. Abi sen şimdi dur. Davranış. Kutum pasif. Sen pasif kal. Tamam mı? Benim karakter niye yana geçti? Ben onu anlamadım. Tuhaflaştı. Yan tarafta duruyor. Ortada durması lazım onun. Hangi nereye gittin lan? Orada mısın? Tamam. Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Ankilomuzu da evcilleştirdik. Gelecek bölümde inşallah bir tane de sağlam uçan bir şey buluruz. Ondan sonra yolumuza devam ederiz. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşene kadar hoşça kalın.